Değerli iş ortaklarımız merhaba. İkinci el el terminali. Birçok talep alıyoruz hala. Özellikle Windows cihazlarda ikinci el cihaz. Kobikod olarak 2000'in üzerinde ikinci el el terminali alış ve satışımız oldu. Buradan yaşadığımız tecrübe şu. Biz ikinci el cihazları aldığımız yerden direkt yeni müşteriye satışını yapmıyoruz. Bu cihazları yeniliyoruz. Refurbished dediğimiz, yani yenilenmiş haliyle satışa sunuyoruz. Eskiye nazaran biraz daha azaldı ikinci el satışlar. Özellikle Android cihazların çıkmasıyla ve uygun fiyatlı olmasından sonra ikinci el satışları düştü. Biz hala satışını yapıyoruz. Çünkü bazı müşterilerimiz hala Windows cihaz kullanıyor. Yazılımları Android'e henüz geçmediği için bu cihazları almak durumundalar. Sıfırları da çok pahalı olduğu için ikinci el tercih ediyorlar. Kobikod olarak birçok tip, özellikle Zebra Motorola tarafında mesela burada gördüğünüz, yanda gördüğünüz 90 serisi, 9190 el-terminali. Elimdeki MC65 yıllarca sattı. O yüzden menüsüne girince hep duygulanırım. Hala da çok başarılı çalışıyor. Bir diğer tarafta MC3190 serisi, MC33, MC3X serisi. Şimdi yeni cihazı biliyorsunuz MC33 çokça satıyor. Dolayısıyla Windows cihaz arayışınız varsa ikinci elde mantıklı mı? Aslında yaptığınız işe göre değişir. Sahada bir plesiyerseniz, cihazı kendiniz alacaksınız. Neden ikinci el olmasın? Bu cihazları kullanan firmalardan alıyoruz. Pillerini değiştiriyoruz. Bazılarının pili eski pil olabiliyor. O yüzden muhakkak bilgi alın. Scannerlarını, barkod okuyucularını değiştiriyoruz. Eğer sağlamsa üzerinde kalıyor. Arkadaki kayışlarına bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Eğer kalem yoksa kalem ekliyoruz. Kendi tükenmez kaleminizi kapatıp da kullanabilirsiniz. Bunların ekranı uygun. Dolayısıyla çok aktif şekilde kullanabilirsiniz. Biz severek satışını yaptık yıllarca. Hala satmaktan mutluluk duyuyoruz. Bakın barkod okuyucusunu test edeyim. Gayet başarılı. Yani yeni cihazlara taş çıkarır. Gayet başarılı. Datawatch üzerinde test ettim. Eğer siz de bütçeli bir cihaz almak istiyorsanız, Windows bir cihaz almak istiyorsanız ikinci el cihazlarda Kobikod ikinci el merkezi iletişime geçebilirsiniz. Cihazları size test ettirebiliriz. En iyi fiyatımızı veririz. Ancak fiyatlarımız ikinci el satan diğer firmalara göre biraz daha pahalı olabilir. Çünkü biz cihazları yeniliyoruz.
6 ay sonra, 8 ay sonra sorun yaşayıp geri getirmeyin diye temiz temiz satışını yapıyoruz. İstanbul ve Ankara ofislerimizden 7 gün 24 saat uzaktan online destek veriyoruz. Bu manada eğer siz de ikinci el cihazlarla ilgileniyorsanız Türkiye'nin en büyük el terminali merkezi Kobikod Teknoloji ile iletişime geçebilirsiniz.